Çok saygıdeğer esnaf ve sanatkarlarımız ve kıymetli takipçilerimiz. Sizlerin de çok iyi bildiği gibi geçtiğimiz günlerde devletimiz tarafından esnaf ve sanatkarlarımıza yönelik aylık 1000 TL hibe, bir de aylık 750 TL kira yardımı ile ilgili bir paket açıklanmıştı. Bu paketin ayrıntıları ile ilgili bazı kafamıza soru işaretleri oluşmuştu. Bu soru işaretlerinizi ortadan kaldırabilmek ve bu konuyu aydınlatabilmek için bugün sizlere bir bilgilendirme videosu paylaşıyoruz. Öncelikle yaklaşık 10 ya da 11 aydan beri dünyamız, ülkemiz ve güzel Marmaris'imiz Covid-19 ve Covid-19 ile birlikte yaşamış olduğumuz sağlık, ekonomik ve psikolojik alanlarda birçok olumsuzluklar yaşadık ve ciddi anlamda bir sınav verdik. Ama çok şükür ki sizler şu anda bu videomuzu izleyebiliyorsanız bizler kendimizi şanslı insanlar arasında bence görmemiz gerekiyor. Neden derseniz her şeyden öncesi sağlık. Sağlığımız olmazsa hiçbir şeyin ne önemi var ne de faydası var. Tabii şimdi duyar gibiyim. Tabii ki de sağlığımız önemli. Birinci şey sağlık. Ama sağlığımızı sağladıktan sonra da kendimizin, çocuklarımızın ya da bakmakla hükümlü olduğumuz kişilerin hayatlarını devam ettirebilmesi için de ekonomik anlamda yaşayabilmemiz gerekiyor. Bununla alakalı devletimiz tarafından ilk açılışta söylediğim gibi esnaf ve sanatkarlarımıza yönelik bir destek paketi açıklandı. Bu destek paketinden öncelikle ben kimlerin faydalanabileceğiyle ilgili bir bilgi aktararak başlamak istiyorum. Değerli esnaf ve sanatkarlarımız, devletimiz tarafından açıklanan bu pakette öncelikle birinci olarak vergi türü basit usul olan tüm esnaf ve sanatkarlar bu teşvikten faydalanabilecekler. Tekrar ediyorum, birinci faydalanabilecek olan grup vergi türü basit usul olan tüm esnaf ve sanatkarlar bu iki teşvikten de faydalanabilecek. Mesleğinin hiçbir önemi yok. Önemli olan vergi türü basit usulse tüm meslek dalları, basit usulde faaliyet gösteren tüm meslek dalları aylık 1000 TL nakit hibe desteği, aylık büyükşehir olduğu için 750 TL'de kira desteğinden faydalanabilecek. İkinci olarak Faydalanabilecek olan meslekler bunlar defter usulü dediğimiz tarzdaki meslek dalları. Bu mesleklerde şimdi devletimiz bu konuyla ilgili bakanlık tarafından yaklaşık 133 tane NACE kodu açıklamış. Tabii ben şimdi sizlere bu 133 tane NACE kodunu tek tek okumak hem zamanınızı almak istemem hem de kafanızın karışmasını istemem. Elimden geldiğince ikinci grupta yer alan defter usulünde faaliyet gösteren meslek dallarını sizin anlayabileceğiniz şekilde kısa kısa açıklamak istiyorum. İkinci grupta yer alan, yani ikinci meslek grubu olarak berberler, kuaförler, güzellik salonları, hamam ve sauna işletme sahipleri, lokaller, internet kafeler, restoranlar, kafeler, konaklama tesisleri, kıraathane, kahvehane ve çay ocakları, etüt merkezleri, kreşler ve okul öncesi eğitim hizmeti veren işletmeler, düğün, balo ve kokteyl işletme sahibi esnaf ve sanatkarlarımız, spor tesisi işletme sahipleri, vücut geliştirme işletme sahipleri, ayakkabı ve deri eşyası tamir yapan işletmeler, pazar yerlerinde ve tezgahlarda katı, sıvı tarzda her türlü yiyeceği ve içeceği satan esnaf ve sanatkarlar. Yine pazar ve tezgahlarda kıyafet, ev eşyaları, mobilya tarzı ve süs eşyası tarzı eşyaları satan esnaf ve sanatkarlarımız. Fotoğrafçılık mesleğini icra eden esnaf ve sanatkarlarımız. Kırtasiyeciler ve ikinci el kitap alım satımı yapan işletmeler. Çiçek yetiştiriciliği ve çiçek satışı yapan işletmeler. Diş laboratuvarı ve dişle ilgili malzeme satan işletmeler. Şöyle bir notlarıma da bakayım. Sizlere de eksik bilgilendirmek istemem. 3 aşağı 5 yukarı pastaneleri unutmuştum. Pastaneler olmak üzere basit usul vergi mükellefi dışında normal defter usulü olup da aylık 1000 TL ve 750 TL destek alacak meslek olan gruplar bunlardan ibarettir. Dediğim gibi içerisinde inşallah unutmuş olduğum bir meslek yoktur. Varsa da Marmaris Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanlığı olarak biz üyelerimizin bu girişlerini tek tek yardımcı olacağız. Bizler Esnaf Odası olarak bu girişleri yapacağız.
Girişler ocağın ilk haftası yapılacak. Biz Marmaris Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanlığı olarak olaya hakimiz. Neyin ne zaman yapılacağını biliyoruz. Esnaflarımızı meslek meslek çeşitli günlerde odamıza ya davet edeceğiz ya da telefon aracılığı ile bu girişlerini yaparaktan bu teşviği almalarını sağlamaya çalışacağız. Yine söylemiş olduğum meslek dallarının içerisinde benim mesleğim yok diye aklınıza bir şey takılırsa da odamızı arayıp vergi NACE kodunuzu söyleyerekten teşvik alıp alamayacağınızı da tekrardan bakabiliriz. Şimdi teşvikler ya da teşviklerle ilgili başvurular Türkiye Gov.tr'ye yapılacak. Teşvikler 2021 yılı Ocak, Şubat ve Mart ayları için alınacak. Kira teşviğinde kişinin iş yeri adresi, kişinin kimlik bilgileri ve kira ödemesi ya da kirasının ne kadar olduğuna dair bir belgenin bu sisteme yüklenmesi isteniyor. Kirada yalnız şunu söylemek isterim. Kişinin kirası resmiyette 750 TL ve üzeri ise alacağı aylık kira desteği 750 lira. Ancak kişinin resmiyette gösterdiği kirası 750 TL'nin altındaysa o zaman ne kadar gösteriyorsa o kadar alabilecek. Örnek veriyorum, kirası resmiyette 350 liraysa devletimizden aylık 350 lira alabilecek. 500 ise 500 alacak, 650 ise 650 lira alacak. Örnek veriyorum, siz teşviğe başvuru yaptınız ama başvurunuz reddedildi. 10 gün içerisinde bu reddi itiraz etme hakkınız var. İtirazınızı ettikten sonra da yine Türkiye Gov.tr üzerinden, devletimiz üzerinden sizlere 5 iş günü içerisinde bu itirazınıza karşılık verilecek. Kişi bir tane, iki tane, üç tane, dört tane, beş tane kirada iş yeri olabilir. Sadece bir iş yeri için destek alabilecek. Yine aynı şekilde kişinin birden fazla mesleği varsa o zaman yine tek mesleği üzerinden devletimizden destek alabilecek. Bir de 14 Aralık 2020 tarihi de dahil 14 Aralık 2020 tarihine kadar vergisi açık olan esnaf ve sanatkarlar bu işten sadece faydalanabilecek. Yani 15 Aralık 2020 yılı ve daha sonrasında vergi açılışı yaptıysa bir esnaf ve sanatkarımız bu kira desteğinden ve nakit hibe desteğinden faydalanamayacak. Yine aynı şekilde kişiler, örnek veriyorum, burada biraz önce Saymış olduğum meslek dallarına faaliyet göstermiyor. 14 Aralık'tan sonra mesleğini değiştirirse yine teşvikten faydalanamıyor. Yani 14 Aralık'a kadar mesleği neyse ve vergisi açıksa ancak bu esnaf ve sanatkarlarımız bu teşvikten faydalanabiliyor. Diğerleri faydalanamıyor. Basit usul vergi mükellef olan tüm esnaf ve sanatkarlarımız ve biraz önce saymış olduğum meslek dallarını icra eden esnaf ve sanatkarlarımız aylık 1000 TL nakit hibe desteği alacaklar. Yine kirası ne kadarsa maksimum 750 TL'de kira desteği alacaklar. 2021 Ocak, Şubat ve Mart ayları için olacak bu teşvikler. Başvurular ocağın ilk haftası yapılacak. Biz Marmaris Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanlığı olarak bu teşvikten faydalanacak olan esnaflarımıza ulaşacağız ve kanunlar ve sistemde eğer bir sıkıntı yaşatmazsa üyelerimiz adına biz bu başvuruları yapıp üyelerimizin bu teşvikten faydalanmalarını elimizden geldiğince sağlamaya çalışacağız. Tabii şimdi büyük bir ihtimalle düşünüyorsunuzdur. Anlatmış olduğum meslek dalları dışında mesleklerini icra eden esnaf olan arkadaşlarımız var. Onlar bize bu teşvik yok mu diyor söylüyorlardır büyük bir ihtimalle. Şu an için devletimiz sadece bu meslek dalları için uygun görmüştür. Tabii ki gönül ister ki tüm meslek dalları alsın. Ama şöyle bir bakarsak 3 aşağı 5 yukarı birçok meslek dalının teşvik aldığını görmekteyiz. Teşvik almayan meslek dallarına da bakacak olursanız genelde tabii ki tüm esnaflarımız bu Covid'den etkilendi ama bir dolaylı yoldan direkt işletmesi kapanaraktan ya da müşterileri tamamen biterekten etkilenen esnaf ve sanatkarlarımız var. Bir de az da olsa işini devam ettirebilen ya da çarkını döndürebilen esnaf ve sanatkarlarımız var. Sizlerin de anlayacağı gibi birinci söylediğim direkt olumsuz bir şekilde etkilenen esnaf ve sanatkarlarımıza öncelik verildi. Şunu da müjdelemek isterim. Eğer çok büyük bir aksilik olmazsa, çok büyük bir sıkıntı da çıkmazsa Ocak ayı içerisinde tüm esnaf ve sanatkarlarımızı etkileyecek şekilde, onlara verilecek şekilde bir nakit finans teşviği daha beklemekteyiz. Bununla ilgili de çeşitli görüşmelerimiz, tırnak içinde söylüyorum, yetkililere, hükümetimize baskılarımız devam ediyor. Zaten bu teşvikler de değerli esnaf ve sanatkarlarımız yaz ayından beri bizim yapmış olduğumuz görüşmeler, yine tırnak içinde söylüyorum, bizim yapmış olduğumuz baskılar sonucunda devletimiz tarafından uygun görülen ve esnaf ve sanatkarlarımıza yardımcı olunan teşvikler.
Teşviklerimizin tüm esnaf ve sanatkarlarımıza hayırlı olmasını dilemekteyim. Dediğim gibi önce sağlık. Bu işler ne zaman biter, nasıl toparlanırız, nasıl eski günlerimize döneriz diye soracak olursanız, yapmış olduğum görüşmeler, turizm sektöründe ilgilenen kişiler, sağlıkçılar olan kişilerle yapmış olduğum görüşmelere bakar isek, Marmaris'imiz ve ülkemiz için ve dünyamız için de aşılar da yabancı ülkelerde uygulanmaya başlandı. Ülkemizde de Ocak ayının ilk haftaları uygulanacak inşallah. Allah nasip ederse benim öngörüm Mart ayı itibariyle yavaş yavaş Covid-19 salgını ile ilgili gerekli düzenlemeler ya da gerekli hakimiyetler sağlanmış olacaktır diye düşünmekteyim. Tabii güzel Marmaris'imizin ekonomisi turizmle ayakta kalmakta. Güzel Marmaris'imize turist misafirlerimizi ne zaman misafir edebileceğiz diye soracak olursanız, bugünün tarihi ile bakarsam olaya, şu anki yaptığımız görüşmelerde Nisan sonu ya da Mayıs'ın ilk haftaları gibi turist misafirlerimizi rahatlıkla ağırlayabileceğimizi öngörmekteyiz. Aynı zamanda yerli turist misafirlerimizi de benim öngörüm Mart ayı itibariyle rahat rahat güzel Marmaris'imizi ağırlayabileceğimizi tahmin ediyorum. İnşallah devletimiz tarafından çıkarılan bu teşvikler sizlere faydalı olur. İnşallah hayırlara vesile olur. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Kalın sağlıcakla.